Pastel de nata tarifi, Portekiz tartoletleri. Milföyleri hafif unlanmış tezgahta ince aç. Rulo yaparak sar, ardından bir buçuk santim kalınlığında dilimler kes. Muffin kalıbına bu dilimleri yerleştirip ortasını parmaklarınla bastırarak çanak şekli ver. Bu yöntem pastel de nata'nın o ünlü spiral taban dokusunu oluşturur. Kremayı pişir, süt, şeker, un ve vanilyayı bir tencerede karıştır, orta ateşte, sürekli çırparak koyulaşana kadar pişir, kıvamı muhallebi gibi olacak. Ocaktan aldıktan sonra iki üç dakika beklet, yumurta sarılarını ekleyip hızlıca karıştır. Kesilmemesi için ocaktan aldıktan sonra eklenir. Kremayı süzgeçten geçirip pürüzsüz hale getir. Hazırladığın milföy çanaklarına kremayı paylaştır. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırında veya en yüksek ayarda on iki on beş dakika kadar pişir. Üstleri hafifçe karamelize olup yanık görünüme ulaşmalı, bu pastel de nata'nın karakteristik özelliğidir. Ilındıktan sonra üzerine tarçın ve pudra şekeri serpiştir.